Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Bugün otuz sekizinci gebelik haftasından kısaca bahsetmek istiyorum. otuz sekizinci gebelik haftası deyince artık e, anne adayları sabırsız tabii. Bu haftada aslında neredeyse bebeğimiz gelişmiş, tamamlanmış gibi görünse de beyin hücreleri ve sinir sistemi hala gelişmeye devam ediyor. Yani gün be gün daha iyi çalışıyor beyin ve sinir sistemi. Ancak unutulmasın ki beyin ve sinir sistemi bebeğin e, iki yaş hatta daha ileri e, ergen yaşlara kadar gelişmeye devam ediyor. Yani özellikle ilk iki yaşta anne karnından itibaren beyin ve sinir sistemi gelişiyor. Özellikle beyin bu haftalarda, yani otuz sekizinci haftada işte yeme, sindirim, işte solunum, e, kalp ritmini düzenleme, bunun gibi kontrolleri düzenlemeyi kendi kendine geliştirmeye çalışıyor. O yüzden biz bebeği otuz sekizinci haftada dışarı çıkartmak istemiyoruz hemen. Yani en erken otuz dokuzuncu haftayı bekliyoruz bebeğin doğumu için mümkünse eğer. Tabii diğer taraftan bebeğiniz artık bu haftada yaklaşık e, yani üç kilo üç bin iki yüz gram civarında kırk dokuz elli santimde boyu olur ama bunlar ortalama değerlerdir. Lütfen bunlara e, takılmayın. Kalp atışı da bebeğin bu haftada yüz on yüz elli arasındadır. Siz zaten N S T e, testini yaptırdığınız zaman bu kalp atışlarını gözlemleyecek, hatta duyabileceksiniz. Anne adayların bu haftalarda özellikle bebeklerde işte o hareketleri çok belirgin hissetme, bebek hareketlerinden dolayı uyku problemleri yaşama gibi sorunları olabiliyor. Hatta bazen bebek işte ayağını, dirseğini, dizini dayıyor. Yukarıdan dışarıdan da çok rahatlıkla bu hareketler görülebiliyor. Ama az kaldı, artık biraz sabırlı olmak gerekiyor. Bebeğimiz biraz daha içeride gelişmesi gerekiyor. Bu noktada otuz sekizinci hafta hala gelişmeye devam ettiğimiz önemli bir hafta. Peki anne adayında ne oluyor? Anne adayında aslında bu haftalarda devamlı kafada soru işaretleri, nasıl olacak, ne olacak vesaire. Tabii bu süreçte doktorunuzla çok yakın irtibatta olmanız lazım. En az her hafta görüyor olmanız lazım doktorunuzu. Doğum şeklini, doğumun nasıl olacağını, doğumun hangi e, işaretleri olduğunu, başlangıcını, bunların hepsini biliyor olmanız lazım. Özellikle sancıların geldiği, ki bu noktada yalancı doğum sancılarıyla da karşılaşabilirsiniz sıklıkla, ki biz bunlara Braxton Hicks kontraksiyonları diyoruz. Bunların hepsini size doktorunuzun anlatıyor olması veya bir doğuma hazırlık kursu alarak, bir eğitim alarak eşinizle beraber bunlara ısınmanız, hazırlanmanız gerekiyor bu sürece. Tabii diğer taraftan olur da hani doğum gece olursa bir alternatif planlar, işte nasıl hastaneye gidilecek, ne yapılacak, bütün bunların planlanması gerekiyor herhangi bir komplikasyon yaşanmaması için. Tabii e, bu noktada anne adaylarının anlıyoruz ki çok rahatlıkla anlaşılabilir insani bir reaksiyon, kaygıları oluyor, doğum açısından endişeleri oluyor ama bunlar özellikle e, çok kısa süre sonra bebeği kucağınıza aldığınızda bitiyor, geçiyor. Gerçekten e, her şeyiyle gelişmiş, aktif bir bebekle karşılaştığımızda doğumda hepimiz çok mutlu oluyoruz. Bu kaygıların hepsi bitiyor, gidiyor. Bu çok çok önemli. Tabii bu noktada otuz sekizinci haftada gebelerin ne kadar sabırsız olduğunu biliyorum. İşte zorlandıklarını da biliyorum. İşte iyice karınları şişiyor. Hatta nefes alma problemleri, uyku problemleri, yeme içme problemleri. Üçüncü trimester'ın klasik sorunlarıyla e, baş edemez hale geliyorlar. İşte kabızlıktır, nefes darlığıdır, işte halsizliktir, ağırlaşma, bunların hepsi beklenen şeyler, işin doğasında var ama çok az kaldı. Sabırlı olun derim. E, umarım videoyu beğendiniz, bu kısa videoyu. otuz sekizinci haftadan akılda kalması gereken şey bebeğimizin beyni ve sinir sistemi gün be gün e, gelişmeye devam ediyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı gebelikler diliyorum.